Bakın bu da bir çakmak verme tartışması efendim. Az kalsın ölümle sonuçlanacaktı. İstanbul Mecidiyeköy'de bir genç çakmak vermek istemediği o saldırgan tarafından tokatlandı. Başını da betona çarpan genç komalık olurken gözaltına alınan saldırgan tutuklandı tabii.
Çakmak istemek için yanına gittiği sarhoş genci böyle tokatladı. Bu görüntüler Şişli Mecidiyeköy'de kaydedildi. Alkol aldığı mekandan çıkan Bilgin adlı genç evine doğru yürüyordu. O sırada yanına gelen Naif adlı adam kendisinden çakmak istedi. Kısa süre sonra ikili arasında çakmak isteme yüzünden tartışma çıktı. Bilgin'in çakmağını vermemesi üzerine sinirlenen Naif gence tokat attı. Aldığı darbeyle yere düşen Bilgin kafasını çarparak bilincini kaybetti. Saldırgan tek tokatta bayılttığı genci yerden kaldırmaya çalıştı. Sağlık ekipleri beyin kanaması geçiren Bilgin'i hastaneye kaldırırken yoğun bakıma alınan gencin komaya girdiği bildirildi. Saldırgan da polis merkezindeki işlemlerinin ardından sevk edildiği mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildi.